Kaçıngan bağlanma stiline sahip olabilir misiniz? Gelin birlikte bakalım. İlişkilerde fazla yakınlıktan rahatsız oluyor, mesafe koyma gereksinimi duyuyorsanız, başkalarına güvenmekte zorlanıyorsanız, sorunlarınızı paylaşmak yerine kendi kendinize üstesinden gelmeyi yeğliyorsanız, duygularınızı ifade etmekte zorlanıyor ya da bunu gereksiz buluyorsanız, partnerinizin isteklerini fazla ya da yük gibi hissediyorsanız, bağlılık veya uzun vadeli ilişki fikri sizde tedirginlik yaratıyorsa, kırılganlığınızı göstermeye korkuyorsanız, gerek duyduğunuzda bile yardım istemekte zorlanıyorsanız, ilişkilerde bireyselliğinizi kaybetme korkusu yakınlık beklentinizin önündeyse, duygusal mesafe size güvenlik ve kontrol sağlıyor gibi geliyorsa, muhtemelen kaçıngan bağlanmaya sahipsiniz demektir. Unutmayın, kaçıngan bağlanma sizi soğuk ya da sevgisiz yapmaz. Bugüne kadar edindiğiniz deneyimlerden öğrendiğiniz bir kendinizi koruma yöntemidir. Fark etmek daha derin bağlar kurabilmenin ilk adımıdır.